Bismillahirrahmanirrahim. Sad. Bu harfler Kur'an-ı Kerim'de 29 surenin başında var. Ve bunlara mukatta harfleri denilir. Bunların teknik adı budur. Kesik kesik okunurlar. Harekelenerek değil, hecelenerek okunurlar. Ve bunların anlamlarıyla alakalı şu kadar tartışmanın yapıldığı bir kültürel malzemeye sahibiz. Ama biz o tartışmalara hayatiyet vermeme adına buradaki harfin bir uyarı olduğunu, buradaki harfe Allahu Teala'nın yemin ettiğini ve Cenab-ı Hakk'ın harfe yemin ederek ilme, bilgiye dikkat çektiğini ve nihayet bu harflerin hangi surenin başındaysa o surenin içerisinde anlatılan bir peygambere ve onun kitabına gönderme manasıyla burada bulunduğunu ifade etmekle yetinelim. Daha fazla bir detaya girerek meseleyi şu da olabilir, bu da olabilir, şu da olabilir malzemeyi çok uzatmaya ve listeyi uzun tutmaya ihtiyaç hissetmiyorum, gerek görmüyorum. Evet, Sad harfe yemin olsun. Bu harfin Cenab-ı Hakk'ın sıfatlarından biri olma ihtimali var. Hazreti Peygamber'in sıfatlarından biri olma ihtimali var. Surenin adı olma ihtimali var ki zaten bu sure adını buradan alıyor. Beraberinde kullanılan diğer yeminleri tamamlayan bir unsur olma ihtimali var. Diyor ki Rabbimiz Sad, Sad harfine yemin olsun. Vel Kur'ani zikri. Zikir sahibi Kur'an'a yemin olsun. Kur'an şahidiniz olsun. Ki o Kur'an sizin için zikir değerindedir. Zikir nedir? Zikir bir taraftan öğüt anlamına gelebilir ama bu daha ikincil anlamdır. Asıl anlam zikir gerçeği hatırlatmak demektir. Gerçeğin hatırlatıldığı prensiplere sahip olan bu Kur'an'a yemin olsun. Bu Kur'an şahidiniz olsun, şahidiniz olacaktır. Kur'an'la uğraşanların, Kur'an'la meşgul olanların şahidi Kur'an olur. Başka şeylerle meşgul olanların da şahidi o şeyler olur işte. Neyse. Herkes neye şahit tutacağına kendisi karar verir yani. Biz Kur'an'ı şahit tutmaya ve Kur'an'ın şahitliğine muhatap olmaya adayız. Çabamız, davamız, uğraşımız bunun üzerinden yürüyor. Evet, zikir sahibi Kur'an'a yemin olsun. Bel, Dikkat edin, bel edatı her zaman böyle aksine manası vermez. Bu edatın bazen gerçek şu ki dikkat edin manası da vardır. Tıpkı kella edatının mana dünyasında olduğu gibi. Kella edatı görüldüğü her yerde hayır manası vermez. Eğer arkada olumsuz içerikte bir mesaj varsa ondan sonra geliyorsa kellaya hayır denilir. Yoksa her yerde hayır manası vermez. Bel edatı da böyledir. Her zaman aksine manası vermez. Çünkü burada aksine diye bir şey yok. Aksine manayı verebileceğimiz bir ayet geçmişi yok. Bel, dikkat edin. Ellezine keferu. Bu kafirler var ya, bu nankörler, bu hakikatin üzerini örtenler var ya, bunlar fi izzetin ve şikakin. Bunlar bir izzetin içindeler. Buradaki izzet haksız gurur demektir. İzzet Rabbimize nispet edilirse şeref, itibar, onur, haysiyet demektir. Allah'a nispet edilirse aziz, izzet aynı kökten gelir. Ama bu kullara nispet edilirse haksız, yersiz, içi boş gurur anlamına gelir. Belillezine keferu. Bu kafirler var ya, yani Kur'an'ın hakikatı hatırlatan yapısını örten, bu hakikati üzerini örtüp de onun bilinmemesi için çaba sarf eden, başta Mekkeli müşrikler olmak üzere bütün zamanların kafirleri haksız bir gurur içindedirler vahye karşı ve şikakin ve tarif edilmesi imkansız bir ayrılığın, tefrikanın içindedirler. Bunlar siz, diyor ki Allahu Teala, onların bir ve beraber olduğunu görür böyle sanırsınız. Aslında onlar yürekleri paramparça darma duman adamlardır. Onlar gruplara bölünmüş perperişan bir pozisyonun sahipleridirler. Bir görünmelerine bakmayın, yürekleri köstebek yuvası gibi darma dumandır demeye getiriyor. Onlar bunu çaktırmazlar ama kainatın sahibi onu bildirdiğine göre belli ki inanç dünyası bozuk olanın akıbeti de böyledir. Evet, ikinci ayet bu. Üçüncü ayette buyuruyor ki Kem ehlekna min kablihim min karnin. Bu Mekke müşriklerinden daha önce nice nesilleri helak etmiştik biz.
Fenadev. Bu adamlar feryat edip durmuşlardı o eski nesiller. Ama ve la tehine menasın. Artık kurtulmak için, kurtuluş yolu aramak için zaman çoktan geçti. La tehine menas. Kurtulmanın zamanı yok artık yani. Yoktu yani. Boşuna çağırdılar, boşuna bağırdılar. Sonucu asla ve kat'a değiştiremediler. Değiştiremeyecekler. Benzer bir çağrı, bir arayış Kaf suresi 36. ayette de dile getirilmiş idi ama ikisini artık birbiriyle ilişkili olduğunu söylemekle yetinelim. Onlar helak edilmişler, feryat etmişler, kurtuluş için çaba sarf etmişler ama helakten asla kurtulamamışlardı. Ne oldu peki? Ve acibu en ca'ahum munzirun minhum. Neydi bunları azgınlaştıran sebep? İçlerinden bir uyarıcının kendilerine gelmesine şaşırdılar. Ve acibu en ca'ahum munzirun minhum. İçlerinden bir uyarıcının kendilerine gelmesine şaşırıp kaldılar. Bu gene bu sure Kaf suresine çok benzer kardeşlerim. O Kaf suresinin 2. ayetinde buna benzer bir ifade var. Bel acibu en ca'ahum munzirun minhum. İçlerinden kendilerine bir uyarıcı gelmesine şaşırdılar. Bunu enteresan, acayip bir şey gibi yadırgadılar. Fekâlel kâfirûne. Bu kafirler o zaman dediler ki hâzâ şey'un acibun. Bu ne enteresan, bu ne acayip bir iş dediler vahye. Bu Kaf suresi 2. ayetteki. Buradaki ise Yunus suresinde de benzer bir ayet vardır. Ekâne linnâsi aceben en evhayna ilâ raculin minhum. İçlerinden birine vahyediyor oluşumuz bunlar için, bu insanlar için ne acayip, ne şaşılacak şeydi ki şaşırıp duruyorlar. Neye şaşırıyorsunuz? Benzer bir ayet Ra'd suresinde var. Ve in ta'ceb, eğer acayiplenecek, şaşıracaksan feacebun kavluhum, onların şu sözlerine şaşmak lazım. Burada şaşılacak ne var ki? Allah birini peygamber olarak görevlendirdiyse buna teslimiyet ve sadakat göstermek lazım. Başka bir şey yok. Şaşılacak şey peygamber göndermemek idi. Allah'ın peygamber göndermesinde şaşılacak bir şey yok. Onların karşı çıkışı iki noktadaydı. Bir, melek peygamber bekliyorlardı. Değil mi? Melek peygamber dediğin melek olur diyorlardı. Onunla ilgili şu kadar ayet var. 10 sene boyunca o ayetlerden deste deste sizlere aktardım. Olacaksa peygamber melek olur. Niye melek tercih ediyorlardı? Sebebi belli. Yarın diyeceklerdi ki Cenab-ı Hakk'a, Ya Rabbi biz bir meleği nasıl örnek alalım? Biz melek değiliz ki. Biz melek olamazdık ki zaten. Çok uyanık bir gerekçeyle, ama Rabbimiz İsra suresinin 93. ayetinde, 93 değil, 94 bile değil, 95. ayetinde diyor ki ve mâ mena'an nâse en yu'minû izzâhumul hudâ. Kendilerine hidayet gelmesine rağmen bu insanları iman etmekten engelleyen şey illa en kâlû eb'asallahu beşeren resûlâ. Allah bir peygamber olarak bir beşeri mi gönderdi? Bunu söylüyorlardı. Beşeri peygamber beklemiyorlardı. Melek peygamber olsun diyorlardı. Furkan suresinde bunun örnekleri var. Levlâ unzile ileyhi melekün feyekûne ma'ahu nezîrâ. Onunla beraber bir melek indirilmeliydi. Ve o melekle beraber uyarıcılık yapmaları lazımdı. Ne biçim peygamber bu? Sokakta dolaşıyor, yemek yiyor filan bilmem ne. Eşi var, ailesi var. Böyle peygamber mi olurmuş? Melek olmalıydı. Cevabını Rabbimiz 95. ayette İsra suresinde beyan buyurarak diyor ki: "Kul lev kâne fil ardı melâiketun yemşûne mutmainnîne lenezzelnâ aleyhim mines semâi meleken rasûlâ." De ki yeryüzünün sakinleri eğer melekler olsaydı, yani yerde sakin olup dolaşanlar meleklerden oluşuyor olsaydı biz de melek peygamber gönderirdik. Yeryüzünün sakinleri insanlar olduğu için yeryüzünün insanlarının örnekliğini de bir insan peygamber yapacaktı. Onun için Hazreti Peygamber görevlendirildi. Onlar melek peygamber bekleyerek bir karşı çıkış ortaya koydular. Bir de dediler ki ya illa insan mı peygamber olacak? Yani öyle bir şey mi var? Hangi ayet o? Hı? Hani iki şehirden birinden bir Zuhruf suresinin 31. ayeti. Ne diyor? Ve kalu levla nuzzile hazel Kur'anu ala raculin minel qaryeteyni azim. Artık iki şehirden büyük bir adama verilseydi ya. Mekke'den olacaksa Velid bin Mughire ya da Taif'ten olacak o da Urve es-Sakafi. Peygamberlik bunların hakkı. Ne oluyor yani? Mekke'nin yetimine peygamberlik veriliyor. İş mi yani bu şimdi? Demeye getiriyorlar. Zuhruf suresi 31. ayet. Ama Allahu Teala kime peygamberlik vereceğinin aklını kimseye soracak hali yok. Değil mi? En'am suresinde bununla ilgili bir ayet var. Söyleyeyim, not alın ve unutmayın bu ayeti.
En'am suresi 124. Ve izâ câetum ayetun, onlara bir delil geldiği zaman kalu demişler ki len nu'mine hatta nu'ta misle ma utiye rusulullah. Allah'ın peygamberlerine verilen türden bir şey bize de verilinceye kadar sana iman etmeyeceğiz dediler. Yani peygamberlik istiyorlar. Kendilerine kitap istiyorlar. Müddessir suresinde de bununla ilgili bir ayet var. Onlara cevaben Rabbimiz buyuruyor ki Allahu a'lemu haysu yec'alu risaletehu. Allah risalet görevini kime vereceğini gayet iyi bilir. Onun bu konuda danışmanı yok. Kimsenin fikrine ihtiyacı yok. Hangi ayet? En'am 124. Bu ayet risalet görevlendirme ile alakalı belirleyici bir ayettir. Bir tane daha söyleyeyim. Bunu da unutmayın. Bakara suresinin 105. ayeti. Allah risalet anlamında görevi, rahmeti kime tahsis edeceğini kendisi bilir. Vallahu yahtassu bi rahmetihi men yeşâ. Risalet anlamında rahmetini kime tahsis edeceğini Allah kendisi bilir. Allah o anlamda danışman istemiyor, danışman kabul etmiyor. Yok öyle bir şey diyor. Bakara 105, En'am 124, Risaletin belirlenmesinde Cenab-ı Hakk'ın başka hiç kimsenin fikrine zerre miskal itibar etmediğini gösteren delillerdir. Bu ayetler bilmeden bu konu anlaşılmaz. Bir de Mekkeli müşriklerin risalete karşı çıkış gerekçeleri melek peygamber beklemeleri idi. Bir de iki büyük şehirden birer adama peygamberlik verilmeliydi şeklindeki kanaatleriydi. Bu kanaatleri reddediyor. İşte acayiplenmeleri, şaşırmaları ifadesinden kasıt bu. Ve kâlel kâfirûne, işte bu kafirler derlermiş ki, demişler ki hâzâ sâhirun kezzâbun. Mekkeli müşriklerin Hazreti Peygamber'e karşı suçlayıcı ifadeleri kaç taneydi? Kaç? Derse ara verince böyle oluyor işte. Ara vermememiz lazım. 6 taneydi. 6 tane suçlama ifadeleri yönlendirmişlerdi Hazreti Peygamber'e. 1. Mecnun. 2. Büyücü, büyülenmiş. 3. Şair. 4. Müfteri, iftira eden. 5. Muallem. Muallem diye bir suçlama daha var. Şeyde geçiyor, Duhan suresinde muallem. 6. Kezzab.
6 tane suçlamaları var. Tekrar ediyorum. 1. Mecnun. 2. Sahir, meshur, ikisi de var. Yani büyülenmiş, büyücü ve büyülenmiş, ikisini de söylüyorlar. 3. Şair. 4. Müfteri. 5. Muallem. Yani muallem demek başka insanlar tarafından öğretilmiş. Başkaları ona bir şeyler öğretmiş, o da onu satıyor. Furkan suresi 3 ve 4. ayetlerde ona gönderme var ama muallem kelimesi bizatihi Duhan suresinin 14. ayetinde geçiyor. Duhan 14 bir defa geçer, o da Duhan 14'te. 6 suçlama var. Şimdi peygamberimizle alakalı Mekkeli müşriklerin sözlerini diline dolayıp da işte Mekkeli müşrikler Hazreti Peygamber'e öyle hakaret ettiler, bunu yaptılar, şunu yaptılar ama ona yalancı diyemediler derler. Bunu diyenin Kur'an'dan haberi yok. Okumamış yani, bilmiyor bunu. Bundan haberi olmayınca da slogan atar durur. Halbuki işte şimdi okuduğumuz Sad suresi 4. ayette ve kâlel kafirun, bu kafirler demişler ki hâdâ sahirun kezzâbun. Bu adam tam bir büyücü ve tam bir yalancıdır demişler. Kezzabın anlamı ne?
Sürekli yalan söyleyen.
Kezzabın iki tane anlamı var. Kâzibun kelimesinden farklıdır kezzab. Buna mübalağa sigası derler. Kezzab iki anlamlı bir kelimedir. Bir, sürekli yalan konuşan. İki, her türden yalan konuşan. Yalan makinesi yani. Yalan makineleri vardır toplumda. Ha bir de yalan konuşur ve bir de yalan konuştuğunun anlaşılmadığını zanneder. İşte o felaket yani. Hiç de anlamayız ya yalanı, hangisinin yalan olduğunu. Yalan, sürekli yalan konuşan ve her tür yalanı konuşan. Öyle ayarlarlar ki yalanı, burayı kamufle eder, deve kuşu gibi. Kafasını kuma gömer, kıçı meydanda haberi yok. Düşünüyor ki burayı kapattık ya, gerisi de kapalı zanneder. Yok yok, sırıtıyor be. Öyle de bir sırıtıyor ki. İnsan öğürüyor bazen yani. O kadar sırıtıyor yani. Böyle sürekli yalan konuşan ve her türden yalan konuşan. Peygamberimize layık gördükleri, reva gördükleri sıfat bu. 5. Peki peygamberimize nispet ettikleri yalanın içeriği ne? Şimdi adam peygamberimize yalancı diyor da niye yalancı diyor? Bakın içini dolduruyor. Diyor ki Ecalel alihete ilahen vahida.
Bu yalancı Muhammed bu kadar ilahları topladı, tek ilaha mı indirdi bu? Şimdi yalancılığı o peygamberimizin. Bir sürü tanrılar vardı ortalıkta. O tanrıları hepsi gitti, bir tane, bir tane. Bir tane tanrı mı olur diyor. Ben size daha önce Mekkeli müşriklerin telbiyesini söylemiştim değil mi? Söylemiş miydim? Söylemişimdir ya kesin. Ya mümkün değil söylememiş olmam. Hani lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyke la şerike leke lebbeyk, lebbeyke la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek. Bu bizim telbiyemiz. Ama müşriklerin de vardı telbiyesi. Ha. Geri kalırlar mı? Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyke la şerike leke illa şerikün huvelek temlikuhu ve ma melek. Onların da telbiyesi bu. Ey benim Rabbim, her bir emrine karşı en az iki kere amadeyim. Senin hiçbir ortağın yoktur, bir tane var. Fakat o sen ona sahipsin. Yani sen ona ait değilsin. O sana ait. Hem ona hem onun sahip olduklarına sen sahipsin. Ama bir tane tanrıcık var altında. Telbiyeleri var adamın. Dolayısıyla bunu dile getiriyorlar. Bu kadar ilahlar vardı, bir taneye mi döndü bu? İnne hâzâ leşey'un ucâb. Lan ne acayip bir iş bu iş. Acayiplendiklerine bak. Yerde ve göklerde Allah'tan başka ilahlar olsaydı yer ve gök fesada uğrardı. Hangi ayet o? Enbiya? Evet. Yani Enbiya kısmını doğrulayayım da ayet numarasını bakmam lazım. Lev kâne fîhim âlihetun illallahu lefesedeta. 22 Enbiya. İnne hâzâ leşey'un ucâb. Bu ne acayip bir iş. Bu ne biçim bir şey bu? Acayiplendikleri şey Tanrılar Pentagon'unun tek ilaha inmesi. Meğer oymuş yani. Peki buna karşı ne yaptılar? وَانْطَلَقَ الْمَلَأُ مِنْهُمْ 5. 6. ayet okuyorum. وَانْطَلَقَ الْمَلَأُ مِنْهُمْ Aralar içlerinden yöneticiler harekete geçtiler. Harekete geçtiler. Biri peygamber oldu, ne oluyoruz? Buna karşı sessiz nasıl kalalım? Dercesine dediler ki enimşu, hadi bakalım yürüyün. Mekke'nin müşriklerinden o ileri gelen azgınlar ahaliye sesleniyorlar. Diyorlar ki enimşu, haydi bakalım harekete geçin, yürüyün. Vasbiru ala alihetikum. Sabere fiili ala edatıyla ne anlam veriyordu?
Sabara fiili ala edatıyla ne anlam veriyordu? Sabara ala destek olmak, sahip çıkmak anlamına geliyor. Sabara ala destek olmak, sahip çıkmak. Vasbiru ala aliyetikum. Harekete geçin ve ilahlarınızı savunun. İlahlarınıza sahip çıkın. İnne hâzâ leşey'un yuradu. Şimdi sizden istenen bu. Sizden istenen neymiş? Mekkeli müşrikler, yöneticiler ahaliye diyorlar ki şimdi sizden istenen bu. İlahlarınızı savunun. Bu isteniyor sizden diyor. Bak, ilahlarınızı sahiplenin. Bir ayet daha var tam gene bunlarla alakalı. Bakın çok çok harika bir ayet. Furkan suresinin 42. ayeti. Furkan 42. İnkâde leyudilluna an alihetina. İnkâde leyudilluna an alihetina. Az kalsın bizi ilahlarımızdan saptıracaktı. Levla en saberna aleyha. Biz o ilahlarımızı savunmasaydık az kalsın bizi ilahlarımızdan saptıracaktı. Peygamberimiz için diyor Mekkeli müşrikler. Nerede? Furkan suresi 42. ayette. Sabara ala. Burada da aynı. Levla en saberna aleyha. Sabara ala savunmak, sahip çıkmak demekmiş. Evet, harekete geçin. İlahlarınızı savunun. Şimdi sizden istenen budur. Ma semi'na bihaza fil milletil ahire. Biz bu adamın dediklerini son dinde hiç duymadık. Biz bunun dediklerini son dönemlerde hiç duymadık. Ne diyor bu yani? Bunu bu zamana kadar kimse bilmedi de bir bu mu bildi? Neler söylüyor? Bak biz böyle bir şey duymadık. İlk defa böyle bir şey diyor. İn haza illa ihtilakun. Bunun söyledikleri ortalığı karıştırmaktan başka bir şey değil. Bir cümlede in ile illa edatı yan yana bulunursa buna vurgu manası verilir. Ancak ve ancak, sadece ve sadece budur, başkası değildir. Türkçe'de karşılığı vurgudur, Arapçada karşılığı hasır veya kasırdır. Manayı bir şeye özel kılmak demektir yani. İn haza illa ihtilaf. Bunun bütün söyledikleri ortalığı karıştırmaktır, başka bir şey değil. Kim diyor bunu? Mekkeli müşrikler. Kim için söylüyorlar? Hazreti Muhammed için. Sizin için de bunu demiyorsa toplum, duruşunuzu sorgulayın. Mutlaka yanlış gidiyorsunuz demektir.
Evet. İn haza illa ihtilak. Ortalığı karıştırıyor bu dermişler Hazreti Peygamber'e. Ma semi'na bihaza fil milletil ahire in haza illa ihtilak. Ev unzile aleyhi zikru min beynina. Bak mantığa. Bu zikir, bu öğüt, bu gerçek aramızdan buna mı indirildi? Buldu buldu da Allah bir bunu mu buldu? Demeye getiriyorlar. Hazreti Peygamber'e vahyin gelmesini ayıplıyorlar, beğenmiyorlar. Bel, hayır, bunların sözleri doğru değil. Hum fi şekkin min zikri. Onlar bizim ortaya koyduğumuz öğütten şek ve şüphe içerisindedirler. Bel lemma yezûkû azab. Onlar henüz benim azabımı tatmadılar. Yiyecekler bu tokadı diyor. Vahye arkasını dönenler ilahi tokadı hak edenlerdir. Vahye arkasını dönenler ilahi tokadı hak edenlerdir. Bel lemma yezûkû azab. Henüz azabımı tatmadı bunlar. Görecekler günlerini demektir. Devam ediyor. Em indehum hazainu rabbike el azizil vehhab. Em indehum hazainu rahmeti rabbikel azizil vehhab. Yani peygamberliği ben kime vereceğimi bunlara mı soracağım? Rabbinin merhamet hazineleri bunların yanında mıdır ki böyle esip savuruyor bu adamlar? Allah kime peygamberlik vereceğini bilmiyor mu yani? Peygamberlik bir merhamet tecellisidir. Merhametini Cenab-ı Hak kime tahsis edeceğinin kararını kendisi verir. Bir başkası o kararı veremez. Dolayısıyla ben kime peygamberlik vereceğimi insanların oylamasına sunmam demek istiyor Allah-u Teala. Hele ki Mekkeli müşriklerin bu noktada bir fikir beyan etme hakkı ve haddi yoktur. Em lehum mülkü's semavati vel ardı ve ma beynehuma. Yoksa göklerin, yerin ve ikisi arasında bulunan şeylerin mülkü onların yanında mı yani? Mülkü onların yanında mı demek? Melekutu, hükümranlığı, yetkisi, kontrolörlüğü onların yanında mı? Onlar kim? Fel yertaku fil esbabi. Onlar işte eğer bir hükümranlık iddiası peşindeyseler sebeplere sarılsınlar, bu kainatın idaresini alabiliyorlarsa ellerine alsınlar bakalım. Yani meydan okuyor Allahu Teala. Böyle bir güçleri, böyle bir takatleri elbette yok. Cündün ma hunalike mehzumun minel ahzab. Onlar derme çatma pespaye insanlardan oluşmuş bir gruptur ve bu derme çatma insanlardan meydana getirilmiş olan bu grup elbette ve elbette orada hezimete uğratılmış olacaklardır.
Allahu Teala surenin ilk 11 ayetinde Hazreti Peygamber'e bir taraftan moral veriyor, öbür taraftan Mekkeli müşriklere gözdağı veriyor. Risalet noktasındaki insan duruşunun nasıl olması lazım geldiğini, kafir duruşun nasıl görüntü verdiğini ve buna karşı hakikati temsil edenlerin neleri aslında sırtlandıklarını ortaya koyan bir sure girişiyle bugünkü ilk dersimizi hayırlısıyla başlatmış olduk. 11 ayet okuduk. İnşallah bir sonraki derste 12. ayetten itibaren sizlere surenin hakikatlerini aktarmaya dilim döndüğünce devam edeceğim. İlk ders bu ilginizden ziyadesiyle memnun oldum. Allah sizi ecirsiz bırakmasın. Ömrünüzü hayırlarla, feyizlerle bereketlendirsin. Allah'a emanet olun.